Sırada maganda terörü var. Kendini bilmez magandanın silahından çıkan mermi bir evin tavanını deldi. 5 yaşındaki Eymen Ali'nin yanı başına düştü. Neyse ki korkulan olmadı ancak yaşanan ilk olay değildi.
Magandanın silahından çıkan kurşun tavanı deldi, çizgi film izleyen çocuğun yanı başına düştü. 5 yaşındaki Eymen ölümden döndü.
5,5 yaşındaki Eymen Ali işte bu koltukta oturuyordu ve televizyon izliyordu. İşte ne olduysa o yorgun mermi bu tavanı deldi ve Eymen Ali'nin 3-5 santim yakınına düştü. Yani öyle ki Eymen Ali adeta ölümden döndü.
Elhamdülillah bizde hiçbir şey yok. Ama bu yarın bir başkasının başına gelmeyecek demek değildir. Bundan yaklaşık 10 ay önce 10 yaşında Esme mahallemizde bir çocuğumuz, yavrumuz, Musa İlter yavrumuz dedesinin kucağında evinin bahçesinde otururken başına yorgun mermi isabet etti ve 34 gün yaşam mücadelesi verdi. Daha onun acısı yüreklerimizde tazeyken bu tür olaylar gösteriyor ki biz hiç bu tür acı olaylardan ders almamışız.
Öyle ki kurşunun geldiği adres belliydi. Kocaeli Kartepe mahallesinde yaşanan bu olay ilk de değildi.
Mahallenin iddiasına göre hemen hemen her gün işte bu karşı ormanda bir grup toplanıyor ve eğlencesine ateş ediyor. Mahalleli de korkuyor bir gün birimize bir şey olacak diye. İşte bu yüzden de acilen bu soruna çözüm bulunmasını istiyor.
Komşularımız balkonda oturamıyor ama kimse çıkıp da bir şey söylemiyor. Biz anlatınca diyorlar yani işte biz de korkuyoruz, biz de bir çay içemiyoruz balkonda ama kimse bir şey yaptığı yok.
Her akşam hemen hemen ateş ediliyor burada. Bir de genelde cemiyetlerde ateş ediyorlar. Ama hep magandalık yapıyorlar. Biz de mahalleli olarak şikayetçiyiz bu konuda.
Bugün bize bir şey olmamış olabilir ama bu meskun mahallede ateş etmeler devam ederse, silah sıkmalar devam ederse daha çok canımız yanacak. Ben buna çok üzülüyorum.
Sokağa çıkamaz hale gelen mahallelinin şimdi tek bir isteği var. O da bölgedeki asayiş kontrollerinin arttırılması.